Hak Furkan Suresinin 77. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. قُلْ مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ فَقَدْ كَذَّبْتُمْ فَسَوْفَ يَكُونُ لِزَامًا. Ey Peygamber de ki, eğer duanız olmazsa Allah, eğer duanız olmazsa Rabbim size ne diye ehemmiyet versin? Duanız olmazsa Allah katında bir kıymet ifade etmezsiniz. Eğer Allah'a açılan elleriniz, Allah'a yalvaran dilleriniz ve gönülleriniz olmazsa Allah size ne diye kıymet versin? Ve hiçbir kıymet ve anlam ifade etmezsiniz. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde "Dua muhul ibade", yani dua ibadetin, dua kulluğun özüdür buyurmuştur. Dua madem kulluğun özü ise demek ki en ihlaslı amel, en samimi amel, davranış duadır. Çünkü insan elini açtığında Allah'a nasıl yalvardığını, derdini, halini nasıl arz ettiğini bir kendisi bir de Rabbi bilmektedir. O sebeple de dua halisen livecihillah, yani sadece Cenab-ı Hak'tan olmalı. Sadece Allah'tan istemelidir. Ondan başkasını asla aracı edinmemelidir. Bu manada Şuara suresinde 213. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ فَتَكُونَ مِنَ الْمُعَذَّبِينَ. O halde Allah ile birlikte, Allah ile beraber başka bir ilaha yalvarma, sonra azap edilenlerden olursun. Allah ile birlikte başka bir varlığa asla elini açıp da Allah'tan istenilecek bir hususu ondan isteme. Dünyevi işlerde insan yardım isteyebilir. Yani bir eşyanın ucundan tutup çekmek gerektiğinde Ya Rabbi bana güç kuvvet ver dersin ama arkadaşını çağırırsın, tut şunu evet bir kenara bırakalım dersin. Bu Allah'tan istemek gibi değildir. Ama öyle şeyler vardır ki alemlerin Rabbi itibari olması, Rezzak olması, merhamet sahibi olması, himaye etmesi, bağışlaması, affetmesi, cenneti Rabbimizin ihsan etmesi, bizi cehennemden muhafaza etmesi, mülkün gerçek sahibinin Allah olduğu bilinciyle hareket edilmesi, bu ve benzeri durumlarda sadece Allah'tan istemelidir. Allah'tan başka hiçbir zattan, hatta peygamberler, hatta Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam dahi olsa biz ondan istemiyoruz değil mi ya? Ama biz diyoruz ki ya Rabbi Resulünle beraber bizi haşreyle. Allah'ım Resulüne şefaat hakkı verdiğinde yetkisi ver, onun şefaatini bizlere nasip eyle ya Rabbi diye ne yapıyoruz? Allah'tan istiyoruz.
Yani Cenab-ı Hak'tan istenecek bir şeyi alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberimizden ve peygamberlerden istemek dahi evet doğru değil. Dua sadece Allah için olmalı, sadece Allah'tan istemelidir. O sebeple Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ve izâ sâleke ibâdî annî fe innî karîb buyurmaktadır. Kullarım sana benden sorarlarsa şüphesiz ki ben onlara ne yaparım? Ben onlara yakınım. O zaman ucibu davete da'i izâ da'ani. Bana dua edince, dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm diyor Rabbimiz. Bakın, dua edenin duasına cevap veririm. O zaman onlar da فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Öyleyse onlar da benim rızam için, benim davetime, çağrıma, İslam'a, Kur'an'a ne yapsınlar? Evet, icabet etsinler ve bana iman etsinler ta ki hak yolu, gerçek yolu, hidayeti bulsunlar. Demek ki dua sadece Cenab-ı Hakk'a yapılır ve sadece Allah'tan istenir. Şimdi yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Biz Kur'an'ı öğrenmediğimizde, biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzını, sünnet-i seniyesini, sahih hadislerini öğrenmediğimizde kafamıza göre dini uygulamalar oluştururuz. Çok böyle sizin de karşılaştığınız ve işitince hak vereceğiniz bir örneği söyleyeyim. Mesela ezan okunduğunda bizim toplumun ekserisi ne söyler? Der ki aziz Allah, şefaat ya Resulallah der. Halbuki bu ifade doğru bir ifade değildir. Peygamber aleyhisselam bizden böyle yapmamızı istememektedir. Ezan okunduğunda diyor ki ezanda müezzinin sözlerini tekrar edin ve sonunda da Allahümme Rabbe hâzihi daveti tamme bu duayı yapın. Şimdi bakın, Peygamber aleyhisselamın söylediği başka ama bizim toplumun, bizimlerin yaptığı başka. Ha bunun mahsuru ne diyeceksiniz? Bir, sünnet-i seniyeye bizzat Hazreti Peygamber aleyhisselama burada muhalefet vardır. Yani o bize diyor ki ezan okunduğunda müezzinin sözlerini tekrar edin. İçinizden diyelim ki veya sessiz bir şekilde Hayya alel salah, hayya alel felah onlara geldiğinde la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim denilmesi tavsiye edilmiş. Ve bitirdiğinde de bizim ezan duası olarak bildiğimiz hususu yapacak. Ama dil alışkanlığı orada nasıl aziz Allah şefaat ya Resulallah denilince Allah azizdir, üstündür. Ey Allah'ın peygamberi sen bize şefaat et diyorsunuz. Bu doğru bir ifade değildir. Biz şunu ancak söyleriz. Ya Rabbi Resulünün şefaatini bizlere nasip eyle deriz. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü duayı Allah'a yapmış oluyoruz. Allah'tan istiyoruz. Peygamber aleyhisselamdan dahi bunu istemeyi alimler caiz görmemişlerdir. Yani siz Medine'ye gitseniz, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın kabrinin karşısında dahi dursanız ondan yine bir şey istenmez. Ama onu Resul olarak gönderen, onu bize örnek olarak gösteren alemlerin Rabbi Allah'tan isteriz. Ve o kabri gördüğümüzde hep aklımıza şu gelir. Bak peygamberler de ölür. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa da vefat etmiş, dünyasını değiştirmiş. Biz de bir gün gideceğiz. Baki mezarlığına gittiğinizde düşüneceksiniz. Hazreti Peygamber'in akrabası, sahabe-i kiram, Peygamberimizin ehli beytinden bazı zatların kabirleri orada. Bak dünya onlara da kalmadı. Ama onlar imtihanlarını tamamladılar. Allah'ın huzuruna vardılar. Şimdi demek ki ezan okunduğunda nasıl söyleyeceğiz? Müezzinin sözlerini tekrar edeceğiz ve sonunda da ezan duasını. Yani ezan duasını hocam ben bilmiyorum ama müezzinin sözlerini tekrar etmeyi de biliyoruz değil mi? En azından bunu söyleyelim. O sebeple mesela yemek dualarında <clears throat> yemek duası yapanlar dahi maalesef çoğu zaman, şimdi Allah burada bize buyurdu ya, فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Yani Allah ile birlikte beraber başka bir ilaha yalvarma, dua etme. Demek ki bir zata dua etmek onu Allah muhafaza ilah yerine koymak gibi olur. Onu Rab olarak kabul etmek gibi olur. Biz duayı kime yapacağız? Alemlerin Rabbi Allah'a yapacağız. Allah bize öyle buyuruyor. Ud'uni estecib lekum. Bana dua edin ve ben size cevap vereyim. Sizin duanıza karşılık vereyim buyurdu. O sebeple yaptığımız dualarda bakın, ezan okunduğunda hemen aziz Allah çok olsa şunu söyleyin, sünnet değil ama aziz Allah Celle Celaluhu. Aziz Allah şefaat ya Resulallah ifadesi sünnete uygun değil. Peygamberimiz böyle bir şey söylememiş, yapmamış. Ve siz orada ya diyerek, yani ey Allah'ın peygamberi bana şefaat eyle diyerek aslında peygamberimizden istemiş oluyoruz. Bu da doğru değil. Biz ama normal duamızda elimizi açtığımızda ya Rabbi Resulünle bizi beraber eyle, Resul-i Ekrem'in şefaatine bizleri nail eyle deriz. Bunda hiç sıkıntı yok. Ama bizzat peygamberden alemlere rahmet olarak gönderilen dahi olsa istenmez. Ne sahabe-i kiram ne bir başka alim böyle bir şey söylememiş, böyle bir örneklik göstermemiştir.
Yemek dualarında da var. Kafiyeli olsun diye bakın şunu hep söylüyorum. Bu dine kimsenin ekleme yapmasına hakkı yoktur. Bu dinden bir şey çıkarmaya da hakkı yoktur. Din kemale ermiş, o dinin nasıl uygulanacağını Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize göstermiştir. Var mı eksiklik? Yok. Peki biz ya öyle şeyler yapıyoruz ki Peygamberimiz söylememiş, Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anh ecmain ki 10.000 tane sahabe değil 100.000 tane sahabe-i kiram dahi yapmamış. E sen nereden çıkardın? Sen bu dini peygamberden daha iyi mi öğrendin? Bu dini Peygamber aleyhisselamın sahabesinden daha mı iyi yaşadın? Şimdi yemek duası yapılıyor. Siz de hep işitiyorsunuz. Yeri geldiğinde biz uyarıyoruz onu yapanları ama Elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Sünnet olan budur. Hadislerde geçen budur. Gerisi kafiye şiir olsun diye. Ha illa ayette, illa hadiste duanın geçmesine gerek yok. Ama yaptığımız duanın ona uygun olması lazım. Ters düşmemesi lazım. Orada hemen şunu söylüyor. Yüklemde eksik bir cümle. Ni'meti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah diyor. Allah muhafaza. Bu dua yani bazen belki göreve yeni başlayan hocalarımızdan da duysanız bu ifade doğru değil. Elini Allah'a açmışsın, Allah'tan isterken birden dönüyorsun ya Resulallah diyorsun, bize şefaat eyle diyorsun. Bu doğru değil. Biz ne dedik? Şefaati Allah'tan istersin, ya Rabbi Resulünün şefaatini bizlere nasip eyle dersin. Aslında benim kanaatim orada cümlenin akışından da şefaat ya Resulallah değil, şefaat-i Resulullah'tır. Yani nimeti celilullah, işte nimetler Cenab-ı Hak'tandır, ya Rabbi bu nimetleri arttır diyorum ya, bu kafiyeli olsun diye söylenmiş, tam bir Arapça cümle de değil. Bereket Halilullah, yani Hazreti İbrahim Halilullah bereketini ihsan eyle ve şefaat-i Resulullah dersin. Resul-i Ekrem'in de şefaatini nasip eyle dersin. Kimden istiyoruz? Allah'tan. Ama şefaat ya dediğinde işte orada anlam değişiyor. Sizin suçunuz yok değerli Müslümanlar. Sizin çok suçunuz yok ama bundan sonra bu dediklerimi yapmazsanız ben söyledim, yarın ahiret var. Ha size öğretenlerin, bu işi devam ettirenlerin, ya yeri geliyor ki bu işi bilenlere bile anlatamıyoruz. Bu iş sünnette yok, Kur'an'a ters, sünnete ters diyorsun. Bakın dua etmek, senden daha da büyük bir kudretin varlığını kabul etmek, kalbinden geçen her türlü hatırayı, düşünceyi bilen bir zatın varlığını bilmek demektir.
O sebeple Peygamber aleyhisselam "Ed-du'â muhul ibadeh" diyor. Dua ibadetin özüdür, iliğidir. O sebeple ona asla başka bir ifadeyi, manayı bozacak bir cümleyi karıştırmamalıyız. Sadece Allah'tan istemeliyiz. Şuara suresinin 213. ayeti de bize bu hakikati göstermekte ve işaret etmektedir. Ve her durumda dua etmeliyiz. Yani sadece dara düştüğümüzde değil. Müslüman bakıyorsun ki böyle dara düştüğünde dua ediyor ama Allah bir genişlik verince sanki dün dua eden kendisi değilmiş. Hasta olunca dua ediyor, borcu olunca dua ediyor, kızına koca bulamayınca dua ediyor, oğluna gelin bulamayınca dua ediyor, borcunu ödeyemeyince dua ediyor. Ama bunları yapınca sanki işimiz bitti, çıktı, artık ben dua etmem gibi bir duruma düşüyor. Şimdi bakın onunla ilgili Fussilet suresinin 51. ayeti bize neyi ifade etmekte? Estaizu billah. Ve izâ en'amnâ alel insani a'rada ve ne'â bicânibi. Hem insana nimet verdiğimiz zaman ne yapar? Yüz çevirir ve yan çizer. Bakın Allah diyor. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir, yan çizer. Öyle değil mi ya? İnsan birbirine iyilik yaparken bile dün dostu olanlar bugün sırtı pek, arkaları sağlam olunca tanımazlıktan geliyor. Selam dahi vermiyor. Bunu insana yapan Allah'a da yapar. Vefası kula olmayanın Allah'a da vefası olmaz. Bunlar birbirleriyle bağlantılı. İşte Allah diyor ki ve izâ en'amnâ alel insani a'rada ve ne'â bicânibihi. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirir ve yan çizer. Ve izâ messehu'ş şerru fezû du'âin arîd. Ona kötülük dokunduğu zaman, bir şer dokunduğu zaman da ne yapar? Bol bol dua eden bir kimse olur. Sıkıntı geldiğinde bol bol dua eder ama sıkıntı bittiğinde, nimet geldiğinde, hatta bununla ilgili çok ayet var, darda kaldığında dua eder öyle ki, Ya Rabbi denizin ortasında dalgaların içerisinde kalmış, beni sahile çıkar diye yalvarır, için için sahile çıkar, sanki dün dua eden kendisi değilmiş gibi yan çizmeye başlar. O sebeple ayetin bize istediği nedir? Her durumda ve konuda Allah'a dua etmek. Siz nimet olduğu zaman, sıhhatiniz yerinde olduğu zaman, bollukta refahta olduğunuz zaman duanızı, şükrünüzü yapın ki darda kaldığınız zaman size yetişen bir Rabbinizi bulasınız. Ve her durumda ve o duanın usulünü de Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bize göstermektedir. Bakın Araf suresinin 55. ayetinde Ud'u rabbakum tedarruan ve hufye. Yani nasıl dua edeceksiniz? Allah'a tazarru ile, yalvara yakara, için için dua edeceksiniz. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Allah haddi aşanları sevmez. Adam dua ediyor, sanki karşısında çocuğu var da azarlıyormuş gibi. Böyle olmaz ki.
Dua yalvara yalvara. Yani isterken o ses tonunda dahi Ya Rabbi bize lütfet, Ya Rabbi bize ihsan et duygusuyla olmalıdır. Peki nelerle dua edilmelidir? Yine Araf suresinin bakın 180. ayeti bize buyuruyor ki وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Ne diyor Allah? En güzel isimler Allah'ındır, onlarla Allah'a dua edin. Yani şunun yüzü suyu hürmetine, bunun yüzü suyu hürmetine diye bir dua şeklinde Kur'an'da ne sünnette yok. Allah diyor ki benim isimlerimi vesile edinerek benden isteyin. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'ındır. Onlar ile ne yapın? Allah'a dua edin. Yani o zaman o Cenab-ı Hakk'ın birçok esması var. O 99 diye meşhur olan o isimleri bilmemiz lazım. Ya Rabbi sen Rahmansın, sen Rahimsin, bize acı, bize merhamet et. Ya Rabbi sen Settarsın, kusurlarımızı ört. Sen Gafursun, bizleri bağışla. Sen Rezzaksın, bize rızık ihsan eyle. Sen Fettahsın, şu durumu, şu kötü durumdan bize bir çıkış yolu ihsan eyle. Bize kapılar aç. Ya müfattihal ebvab. Yani bunlarla dua etmek lazım. Ama biz işin aslını kaybettiğimizde işte Kur'an'da da ve sünnette de olmayan dua şekilleriyle Allah'a yalvarırız. Ne kadar kabul olacağını yarın mahşer günü görürüz. İman öyle üzerinde iddia oynanacak, şansa bırakılacak bir iş değildir. Kulluk öyle bir iş değildir. Allah neyi göndermişse, Peygamber aleyhissalatü vesselam bize neyi göstermişse biz onlarla duamızı, kulluğumuzu ve ibadetimizi de yapmamız lazım. Şimdi Bakara suresi 186 bize neyi buyurdu? Udu'uni estecib lekum. Bana dua edin, size cevap vereyim. Her duaya cevap vardır değerli müminler. Hiçbir dua karşılıksız bırakılmayacaktır. Yani buradan şu mana çıkmasın. Her dua kabul olacaktır benim istediğim gibi değil. Bu aynen şuna benzer. Bir çocuk doktora gider, eczaneye gider, bana şu ilacı ver. Eskiden çocuk aspirinleri vardı. İçerken hoşumuza giderdi. Çocukluk aklı ya, böyle hoşuna gittiği için en ufak bir karın ağrısında hemen bir aspirin isterdin. Bunun gibi değil. Doktor bakar, eczacı bakar. Eğer sana bu ilaç faydalıysa onu yazar verir. Değilse vermez veya daha iyisini verir. Allah'a da biz dua ettiğimizde aynen bunun gibidir. Ya Cenab-ı Hak istediğimiz şey bizim için hayırlı değildir, vermez. Veya daha iyisini verir veyahut da erteler. Nereye ertelenir? Ahirete ertelenir. Bazı duaların karşılığı da ahirette verilir. Dua da madem ibadetin özü ise, iliği ise Peygamber Aleyhisselam'ın dediği gibi duada karşılık beklenmez. Yani Başa gelen sıkıntı o duanın vaktidir. Adamın evladı olmaz, dua eder, Ya Rabbi bana hayırlı bir evlat ihsan eyle. Adamın hastalığı olur, Ya Rabbi bana şifa ihsan eyle der. Yani o hastalık o duanın vaktidir. Şifa verilsin diye yapılmaz. Allah'a tazarru ve iltica karşılık beklenmez. Halisen livecihillah, yani sadece Allah rızası için, Allah için olmalıdır. Yani demek ki niye benim yaptığım duanın karşılığı verilmedi denilmez. Demek ki bu benim hakkımda hayırlı değildi. Rabbim daha da hayırlısını ihsan eyledi. Şöyle hani ufak bir kıssa anlatayım. Her şeyin hayırlısını istemek lazım ya Cenab-ı Hak'tan. Hamalın biri sırtına yükünü yüklenmiş, yokuşu çıkıyor, kanter içerisinde şöyle bir kenara çekilmiş, oturuyor ve diyor ki Ya Rabbi ne olaydı sen bana oturduğum yerde rızkımı verseydin, gönderseydim. Bu kanter içerisinde kaldım, halimi görmüyor musun? Karşısında derken iki kişinin kavga ettiğini görüyor. Araya girip ayırayım derken evet o da dayak yiyor. Derken zabitler geliyor, onu da götürüyorlar, hapse atıyorlar. Halini derdini anlatıncaya kadar ta ki orada kalıyor. Hapisteyken önüne ekmek geliyor, oturduğu yerde yemek geliyor. Biraz önce ne dua etmişti? Ya Rabbi ne olaydı oturduğum yerde ekmek geleydi, yemeğim geleydi demişti değil mi? Şimdi diyor ki evet bak şimdi oturduğun yerde ekmek geliyor, nimet geliyor ama hürriyetin elinden gitti. Yani o sebeple biz dua ettiğimizde ne olursa olsun ver modunda tarzında değil, Allah'ım senden istediğim budur. Sen her şeyin sahibi ve malikisin. Hakkımda hayırlıysa bana en güzel ve hayırlı şekilde ihsan eyle demek lazımdır. Evet, Kur'an'da tabi birçok dua örnekleri var ama Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, yani Hazreti Adem Aleyhisselam malum eşiyle dua ediyor. Allah'tan mağfiret ve merhamet diliyor. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin diyor. Rabbimiz biz zulmettik, biz hata ettik, biz kusur ettik. Eğer sen bizi bağışlamaz ve merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan oluruz. Hazreti Zekeriya'nın evlat edinme, evlat isteme duası vardır. Ne olursa olsun bana çocuk ver diye değil de Ya Rabbi bana salih bir nesil, bir zürriyet, hayırlı bir nesil Cenab-ı Hak'tan istemek lazımdır. Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın duası vardır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın duası vardır ki onu söylemeden geçmek olmaz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam malum, evet, Mısır'ın artık hükümdarı olmuş, her şey, her şey elinde, bütün anası babası kardeşleri işte akrabayı talukat yanına gelmiş. Orada yaptığı bir dua var bakın en mutlu olduğu anda. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbim bana mülkten nasip verdin, saltanat verdin, iktidar verdin, makam verdin. Ve bana da rüyaların tabirinden bir ilim öğrettin. Fatiras semavati vel ard. Diyor ki ey göklerin ve yerin yaratıcısı diyor.
Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Sen benim dünyada da ahiretten de velimsin diyor. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Beni Müslüman olarak vefat ettir ve beni salih kimselerin arasına kat. İktidarın, gücün zirvesinde yaptığı duaya bakın. Ölümü düşünüyor, hesabı düşünüyor, salihlerle beraber olmayı Hazreti Yusuf Aleyhisselam istiyor. Evet, biz de daima bunu istemeliyiz. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a Kur'an'ın de ki dediği dualardan bir iki taneyi söyleyeyim de bitirelim, siz de amin deyin. Ve kur Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Rabbimiz şeytanların her türlü hilesinden, onların yanımızda bulunmasından, onların bizi ihvasından, aldatmasından bizleri muhafaza eyle. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Ya Rabbi bağışla, bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Ashab-ı Kehf'in dediği gibi Rabbena atine min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda. Ya Rabbi bize işlerimizde bir çıkış yolu ihsan eyle. Bizi doğru yola hidayet eyle. Bu manada hep duamız olsun. Rabbimiz Resul'ün senden neyi istediyse istiyoruz, bizlere nasip eyle. Resul-i Ekrem nelerden sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle. Cennetini, cemalini bizlere ihsan eyle. Evlatlarımızı salih ve saliha eyle. Evlerimize, gönüllerimize huzur ve bereketler ihsan eyle. Ana babamıza, bütün ecdadımıza, geçmişimize ve geleceğimize rahmet eyle ya Rabbi. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle. Hata ve kusurlarımızı affeyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.